çocuklar. Nasılsınız? Biz Çilek'le çok iyiyiz. Çilek bayağı bir enerji doldu. Bütün hafta sonu balkondaydık. İçine temiz havayı çekince enerjisi bayağı bir yüklendi Çilek'in. Çok mutlu o yüzden size bu mutluluğunun sonucu olarak çok güzel bir hikaye okumak istedim. Hikayemizin ortaya çıkış şekli de Çilek kollarını bacaklarını içine çektiğinde ben bir noktaya benziyorum bence dedi. Ben de Daireye de benziyor olabilirsin dedim. Elips de olabilir dedim. Böyle konuşurken dedi ki en iyisi de, de biz arkadaşlarıma nokta kitabını okuyalım dedim. Şimdi getirmeye gidiyor çilek. Hadi çilek getirir misin? Çilek düşünüyor birazcık nerede olduğunu. Bu o tarafta değil. Burada bak. Evet. Sol tarafımda. Evet, size nokta kitabını okuyacağız bugün. Resim dersi sona ermişti. Ama Vaşti'nin sanki oturduğu yere yapışmış gibi kalkamıyordu. Önündeki kağıt bomboş öylece duruyordu. Vaşti'nin öğretmeni eğilip boş kağıda baktı. Aa, kar fırtınasına yakalanmış bir kutup ayısı. Vaşti çok komik ama ben resim yapamıyorum dedi. Öğretmeni gülümsedi. Bir nokta yap bakalım. O seni nereye götürecek dedi. Başta de boya kalemini eline aldı. Öfkeli bir şekilde boş kağıdın ortasına bir nokta yaptı. İşte dedi öğretmenine. Öğretmeni kağıdı eline alıp dikkatlice inceledi. Hmm diye mırıldandım. Ardından kağıdı Vaşte'ye uzattı. "Şimdi bunu imzala." dedi. Vaşte bir süre düşündü. "Pekala. Resim yapamıyorum ama altına imzamı atabilirim." dedi. Ertesi hafta resim dersinde Vaşte'yi bir sürpriz bekliyordum. Öğretmen masasının arkasındaki duvara bir resim asmıştı. Vaşte'nin çizmiş olduğu minik nokta. Onun noktası kenarları oymalı, yaldızlı bir çerçevenin içine yerleştirilmişti. bundan daha güzel bir nokta yapabilirim, dedi. Daha önce hiç kullanmadığı sula boya kutusunu açıp çalışmaya başladı. Baştı. Boyadı, boyadı, boyadı. Sarı nokta, yeşil nokta, kırmızı nokta, mavi nokta. Mavi ile kırmızıyı karıştırınca mor renkli bir nokta yapabileceğini keşfetti. Vaşti renkleri birbirine karıştırarak sayısız noktalar yaptı. Vaşti minik noktalar yapabiliyorsam büyük noktalar da yapabilirim dedi. Kalın bir fırça kullanarak büyük boy bir kağıda daha büyük rengarenk noktalar çizdi. Hatta kağıdın etrafını boyayıp ortasını boş bırakarak kocaman bir nokta çizdi. Birkaç hafta sonra okuldaki resim sergisinde Washington'ın çizdiği renkli noktalar sergilendi. Vashti küçük bir erkek çocuğun kendisine baktığını fark etti. Çocuk, sen gerçekten iyi bir ressamsın. Keşke ben de senin gibi resim yapabilseydim, dedi. Vashti, tabii yapabilirsin, diye cevap verdi. Ben mi? Ben yapamam. Cetvelle bile düz bir çizgi çizemiyorum, Başta gülümsedi. Çocuğa boş bir kağıt uzattı. Çiz bakalım dedi. Çizgiyi çizerken çocuğun eli titriyordu. Başta çocuğun çizdiği eğri büğrü çizgiye baktı ve sonra... Lütfen bunu imzala dedi.